Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden on dört Haziran Salı. Amerika Birleşik Devletleri borsalarında stagflasyon paniğiyle son bir buçuk yılın tüm kazanımları geri verilirken günlük kayıplar yüzde beşlere yaklaştı. Bu sabah vadelilerde tepki alımları ile yüzde bir civarında toparlanma görüyoruz, ancak momentumdaki zayıflama nedeniyle Fed öncesi risk iştahında belirgin bir iyileşme beklemiyoruz. Asya'da da satışlar devam ediyor. Türkiye beş yıl vadeli C D S primleri bu sabah sekiz yüz altmış baz puana yakın ve on dokuz yılın en yüksek değerlerinde, iki bin kırk yedi vadeli gösterge Eurobond faizi ise yüzde dokuz nokta sekiz ile yine rekor seviyelerde. Türk lirası varlıklara yönelik risk algısında zayıflığa işaret eden bu verilere karşın, biz de bu sabah pozitif açılış bekliyoruz. BIST yüz endeksinde iki bin beş yüz elli ve iki bin beş yüz doksan dirençleri ile iki bin beş yüz ve iki bin dört yüz otuz destekleri takip edilebilir. Ajandada ise içeride veri takvimi sakin. Hazinenin beş ve on yıl vadeli tahvil ihraçları izlenecek. Dışarıda Almanya ve Euro bölgesi Z E W ekonomik beklenti anketleri ile Amerika Birleşik Devletleri Mayıs ayı üfe verileri izlenecek. Üfe'nin aylık yüzde sıfır nokta sekiz, yıllık yüzde on nokta dokuz artması bekleniyor. F E D toplantısı da bugün başlayacak, ancak faiz kararı ve ekonomiye dair projeksiyonlar yarın yirmi birde açıklanacak. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.